Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere irmik helvası nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Önce malzemelere geçiyorum. Burada 2 su bardağı irmik, 2 su bardağından eksik toz şekerimiz var. 2 su bardağı normal su, 4 yemek kaşığı normal sıvı yağ var. 2 yemek kaşığı da margarin var. Burada da dövülmüş bir kase robottan çektim. Cevizimiz var üzerini süslemek için. Şimdi de yapılışına geçiyorum. Evet, önce tenceremi ocağıma alıyorum. Altını yakıyorum. Tenceremi ısınsın biraz. Daha sonra üzerine yağlarımı alıyorum. Sıvı yağını da ekliyorum. Şimdi şu yağların biraz erimesini bekleyeceğim. Bu arada tüpünün altını biraz kısacağım. Şimdi irmiğimi ilave ediyorum. Ocağımızın altı kısık ayarda olacak. Ve devamlı böyle karıştırıyoruz. Dibine tutmaması için. Akşama iftarı açtıktan sonra bu tatlıyı rahatlıkla yiyebilirsiniz. Hafif bir tatlı olacak. Biraz pembeleştikten sonra şekerini alacağım. Devamlı karıştıracağız ki dibine tutmasın.
Evet, irmik helvamız olmak üzere. Şimdi şekerini ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Biraz şekerler eriyinceye kadar karıştırıyorum.
Evet, şimdi sularını döküyorum. Azar azar. Azar azar dökün ki eliniz yanmasın. Sıcak çünkü.
Evet, bu şekilde biraz sulu bırakacağım. Şimdi altını kapatacağım da biraz dinlenmeye bırakacağım. Bu kadar yeterli. Şimdi altını kapatıp kapağını kapatıyorum. Bir şöyle 15 dakika falan bir dinlendireceğim. Daha sonra servis yapacağım. Evet, tatlımız dinlendi. Bu şekilde servis tabağıma aldım. Üzerini cevizlerle süsledim. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.